Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu. Salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. E'udhu bike nadille ve dalle ve zille ve zal ve zlim ve zleme ve chel ve yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mütekabbela. Allahümme inna na'udhu bike min ilmin la yenfa' ve min kalbin la yakhşa' ve min aynin la tedma' ve min nefsin la teşba' ve min davetin la yustecabu leha. Allahümme inna nes'eluke l'afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Taha suresi 112. ayet-i kerimesine geldik. Estaizu billah ve men ya'mel mine's-salihati ve huve mu'minun fe la yekhafu zulme ve la hadme. Her kim mümin olarak Allah Celle Celaluhu'ya ibadet eder, amel işlerse, salih amel işlerse artık o ne zulümden ne de hakkının çiğnenmesinden korkar buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Yeter ki imanla beraber salih amel işlesin. Çünkü imansız salih amel işe yaramıyor. Mesela bir Hristiyan dese ki ben Müslümanların namaz kıldığı gibi bir namaz kılayım. Oruç tuttukları gibi bir oruç vereyim, tutayım. Ya da işte onlar zekat veriyor, ben de zekat vereyim. Onlar hacca gidiyor, ben de bir hacca gideyim dese bu amel geçersiz sayılır. Allah indinde o ne kadar samimi olayım dese de iman olmayınca bunların hepsi boşa gidiyor. Ya da imanla beraber gösteriş olursa, iman var ama gösteriş desinler diye, duysunlar diye yaparsa o da boştur. Sadece ve sadece Allah kendi rızası için yapılan ameli kabul ediyor. Emmellezî âmene billahi ve bi kutubihi ve rusulihi cemî'an ve amilel a'mâle sâlihat alâ kaderi tâkatih felâ yehâfu min en yahmilallahu aleyhi zenbe gayrih ve lâ yehâfu min en yenkusahu şey'en min hasenatih. Allah'a iman eden, kitaplarına ve peygamberlerin tamamına iman eden, salih ameller işleyen, gücünün yettiğince salih amel işleyen kimse ne yapmasın? Allah Celle Celaluhu'nun başkasının günahını ona yükleyeceğinden korkmasın. Ve yine Allah'ın vereceği sevabını da eksilteceğinden de korkmasın. Allah onun sevabını da eksiltmeyecektir.
İman demek ki salih amelin kabul şartıdır. Yine salih amelin mümine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyguladığı şekilde olmalıdır. Yani eğer namaz kılıyorsa namazı da Peygamber aleyhissalatü vesselamın kıldığı şekilde olmalıdır. Kendisine göre ben şöyle bir namaz uydurdum dese olmaz. Mesela İslam tarihi içerisinde namaz duadan ibarettir. İşte namaz vaktinde biz kalkarız, elimizi açar, duamızı yaparız. Bunu namaz yerine sayarız. Namazı sözlük anlamında, salatı sözlük anlamında alan böyle sapık fırkalar da var. Ama namazın işte kıyamdan, kıraatten, rukudan, sucuddan, secdeden ibaret, tahiyyatla beraber, selamla beraber böyle bütün şartları da yerine gelmesi gerekiyor. فَمَنْ يَرْجُ لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. Demek ki imanda kişi ne olacak? Samimi olacak. Kim Allah Celle Celaluhu ile Allah'a kavuşmayı umuyorsa salih amel işlesin, ibadetinde de kimseyi ortak koşmasın. İbadetinde ortak koşmak biraz önce söyledim. Riya, ibadette bir başkasını da Allah Celle Celaluhu'ya eş koşmaktır. Onun için adı küçük şirktir. Bir adam ibadet ederken ya falan adam bak benim nasıl namaz kıldığımı görsün. Falan adam işte nasıl oruç tuttuğumu görsün. Nasıl sadaka verdiğimi görsün dese Allah korusun bu amel kendisinden kabul edilmeyecek. وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ. Kim de kadın olsun erkek olsun mümin olarak faydalı bir iş yaparsa işte onlar cennete girecekler. Orada onlara hesapsız rızık verilecek. Onlara rızıkları hesapsız verilecek. Men amile salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'minun fela nuhyiyennehu hayatan tayyibe ve la neziyennehum ecrahum bi ahseni ma kanu ya'malun. Erkek olsun, kadın olsun. Kim iman eder ve salih amel işlerse onun da ona güzel bir hayat yaşatacağız diyor Allah Celle Celaluhu. Ve ona öbür tarafta yaptığı işin en güzelinden karşılık vereceğiz. Yani Allah Celle Celaluhu namazlarımıza bakacak. Zamanın birisinde bir namazımızı çok ihlaslı, çok samimiyetli, içten kılmıştık. Allah bütün namazlarımızı o namazımıza göre değerlendirecek.
Yani riya karışmadan hepsini yapmışız ama birisinde böyle işten yapmışız. Birisinde gelmişiz ama yarı namazdayız, yarı namazda değiliz. Allah Celle Celaluhu bütün namazlarımızı, bütün amellerimizi o en güzel amele göre değerlendirecek. Bu Allah'ın bize bir rahmeti. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَ لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَٰئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. Kim de ahireti diler, bir mümin olarak ona yaraşır bir çaba ile çalışırsa, işte bunların çalışmaları makbuldür diyor Allah Celle Celaluhu. Hepsinde iman var. Yani salih amel işler ama mümin olarak işlerse diyor Allah Celle Celaluhu, bazen duyarsınız. İşte Hristiyanlar İstanbul'a gelirken Ramazan'a denk gelince turistler falan, hele bir gün biz de oruç tutalım diyorlar. Müslümanlar gibi oruç tutalım diyorlar. Onlar ne kadar da tutarsa tutsun, onların açlıkları, susuzlukları kendilerine kalacak. Ama onların oruçları kabul edilmeyecek iman olmadığı için. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam قَدْ أَفْلَحَ مَنْ هُدِيَ اِلَى الْإِسْلَامِ وَكَانَ عَيْشُهُ كَفَافًا وَقَنِعَ بِهِ. Ravahu Tirmizi ve Nesai. İslam'a hidayet edilen kimseler felah buldular. Onlar kurtuldular. Ve yine kişinin geçimi kendisine yeterli olursa ve bir de Allah'ın verdiği rızka kanaat getirirse. Hadisi Tirmizi, İmam Nesai rivayet etti. Kanaat getirirse ne demek? Adam bazen Allah Celle Celaluhu verdiğine kanaat getirmiyor, Allah'ın verdiğine razı olmuyor. Daha fazla istiyor. Allah'ım daha fazla ver. İsterken de hayırlısını istemiyor. Yeter ki gelsin. Nereden gelirse gelsin. Helalden mi haramdan mı bakmadan yeter ki gelsin. فَلَا يَخَافُ ظُلْمَ وَلَا هَدْمَ. O ne zulümden ne de hakkının çiğnenmesinden korkar Müslüman, korkmayacak. Allah Celle Celaluhu çünkü ona eksik vermeyecektir. Zulüm nedir? Zulüm <coughs> bir başkasının işlediği günahı o işlemediği halde ona vermek. Hadim de o da nedir? Onun hakkından kısmaktır. Allah Celle Celaluhu onun hakkında ne yapmayacak? Kısmayacak. Yani bir insana işlemediği bir günah kendisine verilmeyecek, yüklenmeyecek. O manadadır. Yani zulmün kelime manası itibariyle hakkı olmayan bir şeyi yani hakkı olmayan bir yere bir adamın konulması ya da haksız yapılması. Mesela Allah Celle Celaluhu'nun hakkının alınması, Allah Celle Celaluhu'nun ilahlık sıfatının, rububiyet sıfatının, yaratıcı sıfatının, rızık verme sıfatının, onların hepsinin Allah Celle Celaluhu'dan alıp da bir başkasının ben sizin Rabbinizim demesi gibi. Allah Celle Celaluhu'nun kanun koyma yetkisini kendisinde bir adamın bulması da aynıdır. Bir adam hüküm çıkarabilir mi? Hüküm çıkarabilir ama çıkardığı hükümler Allah'ın kitabına, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine aykırı olmamalıdır. İslam'a aykırı olan her hüküm zulümdür. İslam'a aykırı olan her hüküm zulümdür. İslam'a muvafıksa sıkıntı yok. Ama İslam'a muvafık değilse o zulümdür işte. Biz adalet dağıtıyoruz. Allah'ın adaletinden başka adalet yok. Allah'ın verdiği hükümden başka hüküm yok. Bir Müslümanın Allah Celle Celaluhu hükmü varken başka bir hüküm araması doğru değil, imanıyla alakalı bir şeydir. İnna Allah la yazlimu mithqale zerre ve in teku haseneten yudâifha ve yu'ti min ledunhu ecran azîmâ. Şüphe yok ki Allah Azze ve Celle zerre kadar haksızlık etmez. Kulun yaptığı iş eğer bir kötülükse onun cezasını adaletle verir. İyilik olursa onu katlar, kat kat verir. Kendinden de büyük mükafat verir. Sen bir iyilik yapıyorsun. Allah o iyiliğine karşı samimiyetine göre 10 veriyor, 700 veriyor, kat kat veriyor. Halbuki sen bir tane yaptın. Ama Allah o bire ne yapıyor? Kat kat veriyor. E şimdi bu nedir? Bu Allah'ın işte rahmetidir sana. Onun için Efendimiz Aleyhisselam kimse kendi ameliyle cennete giremeyecek. Herkes Allah'ın rahmetiyle gidecek. Sen de mi ya Resulallah? Evet Peygamber Aleyhisselam diyor, ben de. Ben de Allah'ın rahmetiyle gideceğim. Herkes Allah'ın rahmetiyle cennete girecek. Hiç kimse ben bileğimin gücüyle cennete girdim diyemeyecek. Herkes Allah'ın rahmetiyle cennete girecek. وَوُضِعَ الْكِتَابِ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. Kitap konulduğunda ortaya, yani adalet terazisi konulduğu zaman kafirler, günahkarlar bir korku içerisine girecekler. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Bu da Kehf suresinin 49. ayet-i kerimesinde geçen kafirler şöyle diyecekler. Yazıklar olsun bize diyecekler. Bu kitapta küçük büyük ne varsa her şey buraya dökülmüş. Amel defterine yazılmış. Küçük büyük her şey yazılmış.
Ben zamanın birisinde bir adama bir tane üzüm habbesi vermiştim. Onu melek yazacak. Ya bu üzüm habbesi nedir? Bunu yazalım. Demeyecek melek. Onu da yazacak. Yarım hurma böldüm verdin. Onu da yazacak melek. Demeyecek ya yarım hurma ne ki? Bu da yazılır mı ya? Böyle ufak tefek şeyler de yazılır mı? Demeyecek yani melek. Hepsini yazacak. Ufak tefek diye bir şey yok. Her şey yazılacak. Her şey yazılacak. Küçük büyük ne varsa hiçbir şeyi bırakmaksızın yaptıklarının hepsini sayıp dökmüş. Ve yaptıklarını da önünde görecek. Nasıl bir kitapmış ya? Her şey yazılı dökülü olacak. Rabbin kimseye zulmetmez diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbin kimseye zulmetmez. Allah Celle Celaluhu zalim değil. Allah Celle Celaluhu ya adaletiyle hükmeder ya rahmetiyle. Allah kafirlere adaletiyle hükmedecek, Müslümanlara da rahmetiyle. Müslüman rahmetiyle cennete girecek. Sen bir Subhanallah diyorsun, Allah 10 yazıyor. Bir Elhamdülillah diyorsun, 10 yazıyor. Bir Allahu Ekber diyorsun, 10 yazıyor. Bir La ilahe illallah diyor, 10 yazılıyor. En azından 10. Yani değerlendirmen en azı 10 üzerinden. En azı 10. 700, 700'den kat kat daha fazla. Onun için Efendimiz Aleyhisselam öyle ifade ediyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdular. İnna Allah la yazlimul mu'mine haseneten yu'ta biha fid dünya ve yusabu aleyha fil ahire. Allah Celle Celaluhu müminin iyiliğini eğer dünyada verirse onu eksiltmez. Buradaki zulüm de eksiltmek manasında. Allah Celle Celaluhu mümine, diyelim ki mümin birisi iyi bir şey yaptı bu dünyada. Allah da o iyiliği karşılığında ona bu dünyada verdi. Bu verdiğinden dolayı Allah öbür tarafta eksik yapmaz. Öbür tarafta da verir. Ya ben işte sana dünyadayken karşılığını vermiştim işte. Demez Allah Celle Celaluhu. Ahirette de onun karşılığını verir. <laughs> Ve emmel kafiru feyu'tihi hasenatihi fid dünya hatta iza afda ila'l ahire lem tekun lehu hasene yu'ta biha hayran. Ravahu Ahmed fi musnedi. Kafir de yapmış olduğu iyilikler dünyadayken karşılığı verilir. Ahirete bırakılmaz. Dünyada ne kadar iyilik yapmışsa kafir iyilik yapmaz mı? Hayır yapmaz mı? Yaptığı iyilikler olur. Sadaka verir, yani bizim sadaka terimimizle. Birilerine yardımda bulunur, birilerine erzak alır, Birilerine yardım eder. Şimdi Yahudiler, Hristiyanlar, diğerleri iyilik yapmıyorlar mı? Yapmıyorlar mı? Mesela marketler, şunlar bunlar hediye dağıtmıyorlar mı? Dağıtıyorlar. O verdikleri eğer Müslümansa bu dünyada da öbür tarafta da alacak. Kafirse bu tarafta karşılığını alacak. Nasıl alacak? İşte adam, insanlar bu adam ne cömert adamdır diyecekler. İşte onun karşılığında eğer bir dükkan bir şey çalıştırıyorsa müşteriler çoğalacak bu vesileyle. Ve bunlar hepsi dünyalık karşılıklarıdır. Ama Müslümanınki ahirette de Allah Celle Celaluhu verecek. Hadisi Ahmet bin Hanbel rivayet etti. وَكَذَٰلِكَ أَنْزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا ف۪يهِ مِنَ الْوَعِيدِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ اَوْ يُحْدِثُ لَهُمْ ذِكْرًا. Resulüm biz bu Kur'an'ı Arapça indirdik. Allah iyi ki Arapça indirmiş. Çünkü Arapça kadar zengin bir dil yok. Bir kelimenin birçok manası var. Bu da rahmettir. Yani bir kelimenin birçok manası olması da rahmettir. Mesela Allah Celle Celaluhu kadınlar boşandıkları zaman 3 tane kuru beklesinler. İmam Şafii kuru kelimesini temizlik olarak almış. Yani kadınlar temizlenince bir boşama sayılır. Hanefiler kuru kelimesini hayız olarak almışlar. Çünkü bu kelimenin iki manası da var. O manaya da geliyor, bu manaya da geliyor. Allah Celle Celaluhu kadınlara dokunduğunuzda gusledin demiş, temizlenin demiş. Bunu iki tane okuyuşu var. Evlemestum, evlemestum. Yani Arapçanın çok geniş. Lemestum kelimesi dokunursanız manasındadır. Lemestum kelimesi ilişkiye girerseniz manasına geliyor. Hanefiler bunu ilişki olarak almışlar. Şafiler ise normal dokunma olarak almışlardır. Ve abdesti bozuyor Hanefi, Şafilere göre. Normal dokunmak kadınlara ne yapıyor? Abdesti bozuyor. Şafiler o ayet-i kerimeden bu hükmü çıkarıyorlar. Onun için Arapça çok geniş. İyi ki Allah Celle Celaluhu kitabını Arapça indirmiş ve biz Arapça okuyoruz, anlıyoruz. Sarrafna fihi minel vaid ve Allah Celle Celaluhu tehditlerini de onun içerisinde kıldı. Umulur ki onlar korkarlar, sakınırlar, günahlarından uzaklaşırlar. Yahut da o Kur'an kendileri için bir ibreti ortaya koyar. İnne enzelnahu Kur'anen Arabiyyen leallekum ta'qilun. Biz Kur'an'ı Arapça indirdik ki umulur ki akledersiniz dedi. Bir de muhatap kitle Arap'tır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke toplumuna gönderildi ilk etapta. Ondan sonra bütün dünyaya peygamber olarak gönderildi. Onların dili de neydi? Arapçaydı. Ve Allah o topluma seçti ve o topluma gönderdi. Ama Allah Celle Celaluhu Arapçayı bütün Müslümanların dili kıldı. Bu bir ikramdır. Bütün Müslümanların dili kıldı. Her Müslüman Kur'an'ı öğrenir, okumaya çalışır ve ondan ibadet, sevap bekler. O Arapçadır. Arapça bilmese bile mutlaka Kur'an'ı okur ki telaffuz ettiği şeyler Arapçadır. Hiç Arapça bilmese, hiç manasını bilmese, geçenlerde Tunus'ta bir yarışma oluyor, Kur'an yarışması. Türkiye'den de hafızlar gidiyor. O sunucu diyor ki, o jürideki artık komisyondaki adam, Arapça diyor ki mesmuk diyor. Hafız diyor ki, böyle kafasını sallıyor, ne dedin gibi. Dönüyor öbür tarafa diyor ki, bakın diyor, adın nedir diye sordum diyor. Ama diyor bilemedi. Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna kadar hepsini ezberlemiş diyor. Bu Allah'ın diyor bir mucizesi. Yani hiç Arapça bilmeyen, bir kelime bile Arapça bilmeyen, manası bilmeyen adam Kur'an'ın başından sonuna ezberlemiş. Ve hiç hata etmiyor. Hiç yani hareke hatası yok. Atlama yok. Olduğu gibi hepsini okuyor. Arap da okuyor, sen de okuyorsun. Bu işte Allah Celle Celaluhu'nun bir mucizesi bu. Osman radıyallahu anhu'dan gelen rivayetle bitirelim. Ma yezagul imamu ekthara mimma yezagul Kur'an. İmamın engel oldukları Kur'an'ın engel olduklarından daha çoktur diyor. Hadisi İmam Kurtubi rivayet ettirir. Bunu da bitirmiş olalım inşallah. Gelecek hafta da 114. ayet-i kerimeden Rabbim hayat verse, izin verse devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu okuduklarımızı anlamayı ve aktarmayı, bir yaşamayı ve birilerine de aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi.